Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce zaten Instagram'a attım. Birazdan gelir. Şu an saat acaba kaç şu an? Çok merak ediyorum. Neyse. Böyle bir tane oyun hazırladım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi hiç anlatmayacağım yine her zaman gibi. Siz oyunu anlayın, anlarsınız. Bir neresi? Başlangıcımız burası bu arada. Bu bu arada benim karne şeyim. İyi tatiller yazıyor. beş, yedi, iki, altı, heh bir. Şimdi şurada yazalım. Şu an bu arada kendi odamda değilim. Anlamışsınızdır zaten. Hamığın biri, ocağın üçü, lambanın biri, ırmağın biri. Anlamadım. Hmm, şimdi hamak dediğimizde bir. Hamak bir. H, ocağın üçü. H, L, I. Halı. Halı, halı, halılara bakacağız. Şimdi şunu kapatalım. Gerek kalmadı buna. Halı, halı. Hmm. Uçlarına falan bakalım. Yok. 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 Bu arada içinde ne var hatırlamıyorum. Yok. Kutunun. Burada olma ihtimali yok. Ee, ortasına mı? Bir tek bu kenar kaldı. Hah, burada. Şimdi bunu beraber açalım. İşte burada arkadaşlar. Burada da bizim şeyimiz var. Ay açamadım. İkinci bölümde yatak odasına gideceğiz. Üç neresi? Ee, yemeklerde de yani neyse. Bu arada hatırlamıyorum için doğru dürüst. İşte burada da kalem ve makas var. Şimdi nasıl yapacağım? Şuradan burada Ela Naz Yaprak geziyor. Minişler yaz. Miniş paketi. Kalp, yıldız, yıldız. Buraya da ters bir şekilde Ela Naz Yaprak yaz yazacaktım. Sonra çok kötü oldu diye böyle bir şey yaptım. Ela Naz Yaprak.
Burada Instagram'ım. Ela nokta naz yaprak YouTube. Normalde bunu yazacaktım ama vazgeçtim. Üstünü karalamışım zaten. Hadi açmaya başlayalım. Şu kart da çok güzel oldu. Neyse. Nasıl yapacağım ya? Ben böyle kesemem ki. Bir dakika, anneme bir şey soracağım. Annem çeksin. Ama Çınar ne olacak? Aman onu da yatağına koyarız hadi. Şimdi ben söyleyeyim. Evet arkadaşlar, birazdan annem gelecek. Biz de böyle biraz daha kutuya bakalım. Böyle. Bu arada benim tabletimde Instagram yok. Annemden yapıyorum yani. Bunu çok kişi anlamıştır ama. Ben normalde yazıları bir de Ela Naz Yap R kısmına kadar çok iyi yazıyorum. Büyük harfle. Diğer kısımları küçük yazıyorum. A, A ve K'yi ak. Bu sefer de R de kötü. Küçük olmuş. Neden böyle bir şey? Unutuyor muyum? Ne oluyorum anlamıyorum. Ya ben kesmek istiyorum hemen, çok güzel. Bu arada her zaman yeni paket yapacak halim yok benim. Bu yüzden düzgün kesmem lazım. Sonra bir daha bunları yapıştıracağım. Banttan keseceğim çünkü. Keşke bant şuraya kadar gelseydi de doğru dürüst kesebilseydim. Şöyle. Bu arada koleksiyon kağıdımı iğrenç yapmış olabilirim. Çünkü üşendim son kısımlarına. Başları mükemmel ötesi çizdim ama. Bakalım hangi miniş çıkacak. Çık çık çık. Bu arada Yonca hala kaybettim Yonca'yı. Uhum, pembe mi? Evet şimdi e, keseceğim. Hı, kestim. Şöyle içini göstereyim. Koleksiyona bir göz gez gezdirelim. Böyle. Çok bakmayacağım. Çünkü karakterimiz hemen bir anlaşılır. Bakın. Şöyle kaç paket çıktı? bir, iki, üç, dört, beş ve altı paket. Şimdi birinden açayım. Miniş takısı diyor şöyle. Nereden kessem ki? Şuradan.
Böyle mavi bir şey çıktı. Taç mı kolye mi anlayamadım. Aa, yemek kabı. Yemek kabına göre böyle koleksiyon şeyi bakılıyor. Bu yüzden bunu da sonlara saklıyorum. Oyuncak. Bunu kesme ihtimalim yok oyuncağı. Çünkü kağıttan falan değil. Bunun gibi böyle. Alamıyorum. Hı. Bu şekilde mor bir oyuncak çıktı. Yemeğimize bakalım. Hı. Şöyle. Çikolata gibi, dondurma gibi bir şey. Evet, şimdi yemek kabımızı açacağım. Bir şekilde. Kardeşim de yanımda olduğu için. Şey, mor renk çıktı, acaba hangisi? Bakmayacağım. Çınar yapma. Hayvanımız ve minişimiz kaldı şu şekilde. Hayvanımızı açacağım. Kesmeden açabilir miyim acaba? Açmayacağım. Bu kesilmez. Bir boşluk buldum. Hı. Artık bunu yırtıp yapacağız. Hı. Bu şekilde siyah bir kedi çıktı. Hayvanımız. Ve son olarak minişimize geçiyoruz. <gasps> Çınar. Şimdi minişimizi kesiyoruz. Aa, pardon. Görmeyin. İlk siz görün. Böyle tatlı bir şey.
Tam göster.
Hı. Şöyle. Ay, çok tatlı. Koleksiyona bakmadan önce bunu böyle yapıyoruz. Bu da mor çıktı şansımıza. Hı.
Bence bu bunun yemek kabı, bu da bunun. Bu, bu ne kolye olarak mı, bunun mu, bunun mu anlamadım. Koleksiyona bakalım. Çok bulunanlardan değil. Şöyle uç uç diken süslü mor bir. Ben size demiştim çok kötü yaptım diye bunu. Miniş koleksiyonuma. Aa, ultra nadir çıktı. Bakın. Galiba kafasına takıyoruz. Aynen. Dün hazırladım ben bu arada. Bunları tamamen unutmuşum. Ya takamadım. Ya. Ya. Böyle takacağım. Hı. Ya. <laughs> İşte böyle taktı annem. Hayır Çınar, alamazsın bu kağıdı. Bak. Hayır. Böyle. Minişlerim şimdi buradan kole hemen işaretleyelim. Çık. Çınar. Yapma. Şöyle bir kare yapmayı unutmuşum, neyse. İlk yazalım bu şekilde. Bu kadar yazıyor yanında da. Evet arkadaşlar, bu kadar da video ama önce bir şey yapacağım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Ela Ela nokta naz yaprak YouTube yazdığınızda direkt çıkıyor zaten. Böyle miniş koleksiyon. Bu arada tabak renklerine göre bu şeyler. Ultra nadir ya. Bu mor tabak. Nadir bulunanlarda yeşil, yeşil tabak. Ben gerçekten böyle bonibon <laughs> şeylerinde gerçekten çok zor çıkıyor bu. Normalde yeşil zor çıkıyor ama ilk önce bunu yazmışım ben de ne yapayım. Şimdi nadir bulunanlarda yeşil, ortada e, şey kırmızı ve son olarak da sarı çok bulunanlardan. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşürüz.